Kadim tarihi ve güçlü maneviyatıyla Şehr-i Nuh, Şırnak. 21 yıldır sürdürmekte olduğumuz insan odaklı hizmet anlayışımızın bir gereği olarak şehirlerimize her alanda yaptığımız önemli hizmetlerle yeni bir çehre kazandırdık. Bu kapsamda Şırnak'ta yol, kavşak çalışmalarıyla ulaşımı daha konforlu ve güvenli hale getirdik. Hizmete açtığımız hastane ve sağlık merkezleriyle şehrimizin sağlık altyapısını güçlendirdik. Yaşam merkezi, kültür ve sanat merkezi, gençlik merkezi gibi önemli projeleri hayata geçirerek Şırnak'ın sosyal ve kültürel faaliyet alanlarını genişlettik. Şırnaklıların hizmetine sunduğumuz spor salonu, yüzme havuzu ve spor tesisleriyle sporun ve sporcunun yanında olma anlayışımızı sürdürdük. Şırnak Üniversitesi ve her kademede açtığımız yeni okullarla şehrimizin eğitim alanındaki niteliğini arttırdık. TOKİ konutları yaptık ve inşa ettiğimiz KYK yurtlarıyla öğrencilerimizin daha güvenli ve konforlu bir şekilde konaklamalarını sağladık. Şırnak'a yeni bir şehirler arası otobüs terminali kazandırdık. Sunduğumuz hizmetler ve hayata geçirdiğimiz projelerle layık olduğu noktaya taşıdığımız Şırnak'a Türkiye yüzyılında da hizmet etmeyi sürdüreceğiz. Doğru zaman, doğru adam, doğrusu AK Parti.